Yeni otobüs aldığını gözledik. Bu otobüslerimiz bundan yirmi gün önce geldiler. İlk altı tanesi aşağı yukarı yirmi gün önce, geri kalan dört tanesi bizim bu Kazımiye, Nusretiye, Silahtar, Hıdırağa ve e, Kemalettin mahalleleriyle ilgili bir çalışma yaptık. Muzaffer arkadaşımızın ve Yusuf arkadaşımızın dilekleri doğrultusunda daha önce de gündeme gelmişti. Bununla ilgili bir çalışma yaptık. Muzaffer arkadaşımız geçtiğimiz hafta bu çalışmaya katılamadı. Kendisinin Tekirdağ'da işleri vardı. Bizim ulaştırmada arkadaşlarla beraber mahalle muhtarları Yusuf Bey hep beraber dolaştığımızda orada bir güzergah tespit ettik.
Bu mavi atma.
Bu güzergahın Muzaffer Bey olmaması dolayısıyla işte artık önümüzdeki hafta tekrar gezip güncelledikten sonra bu meclisi onun için yetiştiremedik. Allah kısmet ederse önümüzdeki Kasım meclisinde bunu yetiştirerek oradaki vatandaşlarımızın da mağduriyetini en aza indirgemek adına böyle bir çalışma yapmak istiyoruz. Teşekkür ederim.
Tabii yaklaşık e, bir buçuk seneden beri e, bununla uğraşıyorum.
E,
Gerçekten e, bu bölgede oturan insanlarımız çok aşırı derece mağdur. E, okullardaki öğretmenlerimiz, e, müdürlerimiz, işte hademelerimiz yani öğrenciler e, özellikle kışın gidip gelmede çok aşırı zorluklar çekiyor. Bunu defalarca dile getirdik ancak e, şimdi gündeme alındı.
şimdi.
Yani inşallah kısa zamanda çözülecek diye düşünüyorum. Bu resmi bir komisyon değil. E, beni iki saat kala aradılar. Bu, e, Tekirdağ'da bir programım vardı. E, program münasebetiyle katılamadım.